Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beyblade kapışması yapacağız. Valtryek V2'ye karşı Spreyzen S2. Arkadaşlar, burada fırlatıcılarımız var. Şimdi arkadaşlar takıyorum. İkisini de takalım şöyle. Şunu takayım. Ve arkadaşlar fırlatıyorum. Bunu fırlattım. Bunu fırlattım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oo arkadaşlar, 1 puan. İlk maçı kazandı. Arkadaşlar, Valtryek ilk maçı kazandı. Şimdi sıradaki maça geçelim. Arkadaşlar, yine takıyorum şunları. Arkadaşlar, Spreyzen'ı fırlattım. Oh! Arkadaşlar fırladı. Gördüğünüzde fırlatamadım. Takalım. Bazen nişan alamıyorum arkadaşlar be. Olmuyor. Takalım bunu da. Arkadaşlar sağdan attı. Vay canına arkadaşlar, bir puan daha aldı. 2 puan. Arkadaşlar şimdi 3. round. 3. roundu eğer Valtryek kazanırsa maç biter. Evet arkadaşlar, attım. Voltrek'i de şimdi takıyorum. Onu da attım. Arkadaşlar sağdan attı, 1 puan. Arkadaşlar bu turu kazanan maçı kazanıyor. Takıyorum. Fırlattım. Bakalım Spreyzen geri dönüş mü yapacak? Evet arkadaşlar, Spreyzen geri dönüş yaptı ve Voltrek'i sağ dışına fırlattı. Maçın kazananı Spreyzen. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Diğerki videoda görüşürüz.